Yapamıyor mu? Come to Turkey, eating Adana kebap, okay?
Spicy kebab. Yeah. Okay. Thank you.
Paralar senden al. You pay.
Come, come to yeah, yeah. Come to Korean. Come to Korean. Korea.
Yok canım, ben orada Kore'de Fatma Gül'ün suçu neye dönerim?
Hmm.
Türkiye'ye gidersem orada uyumama izin verir misin?
년도에?
Babam seni sandalyeyle döver. De- der bu elin adamı kimlerden gelmiş?
Beni gezmeye götürmene ihtiyacım var.
Kız ben köyde yaşıyorum, İstanbul'da yaşamıyorum. Ben Tekirdağ köyünde yaşıyorum. Seni nereye gez? Ancak karşı komşuyu gezerim.
Seni kiliseyi görmeye götürmem gerekiyor.
Niye papaz bize imam nikahı mı kıyacak? Papazla ne işimiz var canım? Gel camiye gidelim, iki rekat sen kıl, iki rekat ben.